Kuvayi Milliye yalnız ben değilim. Kuvayi Milliye bütün millettir. O ölmeyecektir. Bu videomuzda Atatürk'ün onun adını andığında önüne kahraman kelimesini koyduğu Köprülülü Hamdi Bey'den ve onun vatan için ortaya koyduğu filmlere konu olacak mücadelesinden bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. bin sekiz yüz seksen altı yılında Makedonya'nın Köprülü kasabasında doğdu. Küçük yaşta yetim kaldı. Okul yıllarında ülkede savaşlar ve isyanlar iyiden iyiye kendini göstermeye başlamıştı. Köprülü de bundan oldukça etkilenmiş, milli duyguları gelişmiş bir çocukluk dönemi geçirmişti. İstanbul'a bugünkü adı ile Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde eğitim görmeye gitti ve hayatını etkileyecek o kararı aldı. Gönüllü olarak yedek subay okuluna gitti. Asteğmen oldu. O artık idarecilik bilgisine askeri bilgi de eklemiş vatansever bir Osmanlı genciydi. Kosova'da memurluk yaptı. Balkan Harbi sırasında Sırplarla savaştı. Kazım Özalp onun için şöyle demişti. Fikir adamı olan, okumayı seven, şiir yazan, boya kalemiyle resim yapan, ut, keman, tambur çalan, şık ve temiz giyinen, her gün tıraş olmayı ihmal etmeyen titiz bir memurdan zamanla gözünü budaktan esirgemeyen bir mücadele adamı ortaya çıkmıştı. bin dokuz yüz on üç yılında Edirne'ye Polis Müdürlüğü İdaresi'ne atandı. Bugünden sonra başarılı yönetim tarzı ile çeşitli yerlerde kaymakamlık görevinde bulundu ve bin dokuz yüz on yedi yılında en çok iz bıraktığı Edremit'e kaymakam olarak atandı. Yetimler yurdunu kurdu. yüz beş şehit çocuğa sahip çıktı. Gençler için bir dernek ve spor kulübü kurdu. Gençlere çok önem vermekteydi. Bulunduğu ilçeye ağaçlar dikiyor, gazete çıkarttırıyor, çocukların okuması için çaba harcıyordu. Halka tiyatro dahi izlettiriyordu. Kısa süre içerisinde halk tarafından el üstünde tutulmaya başlandı. Ve o kara gün Mondros Mütarekesi imzalandı ve yurt düşmanın işgaline açık bir konuma geldi. Vatan aşkıyla yanan yirmi dokuz yaşındaki Kaymakam Köprülü bu duruma sessiz kalamazdı. Çeşitli etkinlikler düzenledi. İşgale isyan eden ilk düzenli topluluklardan birini kurdu. İsyan mitingleri düzenleyip protesto telgrafları çekti. Telgrafta şunlar yazmaktaydı. beş yüz küsur yıldan beri bu vatan için ecdadımızla birlikte kanımızı döktükten sonra yabancıların güttükleri tahammülsüz davaya susup boyun eğmektense ölmeye hazır olduğumuzu bütün cihana ilan ederiz. Genç kaymakamın vatan aşkı maalesef o günlerde herkeste yoktu. Vahdettin'in atadığı Damat Ferit tarafından görevine son verilip tutuklatılma emri çıkarıldı. Tutuklamadan arkadaşları sayesinde kurtuldu. Burhaniye'ye yakınlarının yanına gitti. İşgale karşı olduğu için görevden alınmıştı fakat devlete küsmedi. Kurtuluş için ne yapacağını düşündü. Tam bu sırada İzmir işgal edildi. Ayvalık'ta Kaymakam Ali Çetinkaya bu isyana karşı çıktı ve direnmek için birlikleri hazırladı. Bunu haber alan Köprülülü Hamdi Bey derhal Ayvalık'a gitti. Görev yaptığı yerdeki dostlarıyla birlikte Ali Çetinkaya ile buluştu. Milli mücadeleye fiili olarak katılmıştı.
Yunanlılar Ayvalık'ta durdurulmuş, halka umut olmuştu. Fakat Ali Çetinkaya ile Köprülü çeşitli meselelerden dolayı anlaşamayınca Köprülü Balıkesir'e döndü. Burada asker alma ve kamuoyu çalışmalarına devam etti. Kuvayi Milliye'ye karşı kurulan Anzavur çetesinin lideriyle görüştü. Anzavur Ahmet kötü bir niyeti olmadığını bahsetse de dört gün sonra saldırıya geçti. Anzavur'u ilk durduran kişi de Köprülülü Hamdi Bey'di. Gittiği her yerde gençlerle buluşan Köprülülü yine burada da gençlerle buluştu. Balıkesirli gençlerle birlikte mitingler düzenledi. Halka umut veren konuşmalar yaptı. Köprülülü'yü Mustafa Kemal fark etti. Gerçekleştirdiği çalışmalardan dolayı kendisine tebrik telgrafı yolladı. Merkez heyeti daha sonra Köprülü'ye farklı farklı görevler verdi. Fakat Köprülü bizzat cephede yer almak istiyordu. Bugünlerde hem milli mücadele yanlısı ordunun hem Kuvayi Milliye'nin silah sıkıntısı oldukça yüksekti. Bin bir türlü çare aranıyor fakat bulunamıyordu. Bu topraklarda çok cephane vardı. Bunlardan birisi de Çanakkale'de bulunan Akbaş Cephaneliğiydi. Bu cephanelik İngiliz ve Fransızların kontrolündeydi. Bu yüzden buradaki silahlar milli mücadelede kullanılmıyordu. İngilizler bu cephaneliği Rusya'ya yollayıp Bolşeviklere karşı kullanmayı düşünüyordu. İstanbul hükümeti bu öneriyi derhal kabul etmişti. Fakat bu durumu kabullenmeyenler de vardı. Evet, Köprülülü Hamdi Bey'in yeni görevi buydu. Bu amaç uğruna dramalı Rıza Bey'le buluştu. İmkansızı başarmak istiyorlar, İngiliz devriyesinin gezdiği suları geçip Senegalli Fransız askerlerini atlatıp binlerce silahı alıp milli mücadeleye katmak istiyorlardı. Teşkilatçı olan dramalı Rıza Bey çalışmalara başladı. Çoban kılığına girip boğazı geçip Fransız askerlerine ve yöre halkına ucuza tarımsal gıdalar sattı. Burada asıl amaç nöbetçilerin giriş ve çıkış saatlerini öğrenmek, devriye gezen İngiliz gemilerinin sayısını ve saatlerini bilmekti. Her gün çoban kılığında bir gün bakliyat, bir günse tavuk satan dramalı Rıza Bey, Köprülü ile birlikte her akşam planlar yapmaya başladı. Bu sırada Köprülülü Hamdi Bey halkı Mustafa Kemal'in altında toplanmaya çağırıyordu. Güvendiği kişileri yanına aldı. Plandan bahsetti. Plan şuydu. Gece gizlice Dramalı ve adamları karşıya geçecek, boğazın diğer tarafında ise Köprülü olacaktı. Dramalı karşıya geçtiğinde ateş yakacak, Hamdi Bey ise silahların doldurulacağı kayıkları yollayacaktı. Dramalı karşıya geçti. İlk önce daha önceden keşfettiği telefon bağlantılarını koparttı. Daha sonra Fransız askerlerini gafil avlayıp hepsini bağladı. Yöre halkının desteğiyle sekiz bin tüfek, kırk ağır makineli silah, yirmi bin cephane sandığı ve yüzlerce sandık savaş aleti kayıklara doldurulup karşıya geçirildi ve daha sonra Yenice'ye götürüldü. Taşıma esnasında yörüklerin yardımına başvuruldu. Cephanede görevli Fransız askerleri yine bir kayık ile geri yollandı. Hamdi Bey birçoğu Müslüman olan bu askerlerin komutanları tarafından öldürülmesini engellemek için onlarla birlikte bir mektup yolladı. Mektupta şunlar yazmaktaydı. Emrinizde bulunan silahlar aslında bizimdir ve bize lazımdır. Cephaneliği iki yüz kişiyle bastım. İçindekileri ben aldım.
Askerlerinizin hiçbir kabahati yoktur. Kendilerinden aldığım bütün teçhizatı geri vererek onları size geri yolluyorum. Büyük başarıdan sonra altmış birinci Tümen Komutanı Kazım Paşa'ya müjdeli telgraf çekilir. Kazım Paşa da Mustafa Kemal'e bu durumu bildirir. Mustafa Kemal de derhal cevap yazar. Cevapta Köprülülü Hamdi Bey'in cesaretinden ve fedakar tavrından övgüyle söz edip kendisine teşekkür eder. İtilaf devletleri bu olay üzerine protesto telgrafı çekerler. İstanbul hükümeti de duruma hazırlıksız yakalanmıştır. İngilizler silahları geri almak için iki yüz asker çıkarır. Fakat geri alamazlar. Geniş çaplı bir soruşturma başlatıp onlarca kişiyi tutuklarlar. Bölgeye müfettiş yollarlar. Defalarca cephaneyi geri isterler. Fakat Mustafa Kemal üç Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde Heyeti Temsiliye adında gönderdiği telgraf ile bütün komutanlara mevcut cephane ve silahları koruyun emri verir. Cephane bulunmuş, sıra asker ve askeri beslemeye gelmişti. Yöredeki halktan vergi istenir. Bitik durumdaki halkın birçoğu bunu reddeder. Bunun üzerine durumu kullanmak isteyen Anzavur ve çetesi halkı arkasına alıp tekrar isyana kalkışır. Asıl amaç patronlara İngilizlerin emrine uyup cephaneliği alıp bölgedeki kovacıları temizlemektir. İngilizlerin donattığı Anzavur birlikleri harekete geçer. on altı Şubat bin dokuz yüz yirmi günü Anzavur Ahmet ile Gavur İmam Hamdi Bey'in bulunduğu köyü basar ve mühimmat depolarına doğru ilerlemek için yola koyulur. Hamdi Bey de erkenden gidip cephaneyi korumak ister. Bu sırada birliklerine Anzavur Ahmet'le ilişkisi olduğu kişileri öldürün emri verir. Hamdi Bey derhal Balıkesir'e yardım telgrafı çeker. Daha sonra da Dramalı Rıza Bey'e askerlerinle birlikte Yenice'yi koru der. Dramalı Rıza Bey kırk askeriyle birlikte cephaneyi korumak için yola çıkar. Köprülülü Hamdi Bey Yenice'ye gelirken yorgunluktan kendini İnova köyünde bir camiye atar. Amacı burada birkaç saat dinlenip yola devam etmektir. Fakat burada en olmayacak şey olur. Gevur İmam'ın adamları Hamdi Bey'i fark eder. Camiye baskın yaparlar. Köprülülü Hamdi'yi yakalarlar. Direnişin başladığı Biga köyüne götürmek için yola çıkarırlar. Yolda türlü işkenceler ile Hamdi Bey'i şehit ederler. Hamdi Bey'in cenazesi beş gün boyunca sokakta kalır ve daha sonra durumu haber alan on dördüncü Kolordu Komutanı Yusuf İzzettin Paşa bölgeye gelir ve cenazeyi gömer. O günleri yöredeki bir genç öğretmen şöyle anlatıyor. Akşama doğru bir tellal Hamdi Bey'in cesedi akşam gelecek diye bir haber verdi. Of, bu koca kahramanın cesedi bu alçakların kirli ayakları altında mı gelecekti? Ertesi gün dersteydim. Hademe kapıyı çaldı. Hamdi Bey'i getiriyorlar. Ne başını bırakmışlar ne vücudunu. Parça parça etmişler zavallıyı dedi. Hamdi Bey'in mübarek naaşını canavarlar kirli ayaklarıyla çiğnemişler. Vücudunu paramparça etmişler. Zavallı şehidin vücudunu arabadan süngülerle çıkarmışlar. Herhalde Balkan Harbi'nin Bulgarları bunlardan daha insaflıydı. Anzavur'un haince başarıları mükafatsız kalmamıştır. İngilizler Anzavur'a beş yüz İngiliz altını vermişlerdir. Peki cephane ne olmuştur? Dramalı Rıza Bey cephaneyi korumak için var gücüyle Yenice'ye gider. kırk kişiyle birlikte Anzavur'a karşı direnir. Fakat sayısı oldukça azalmıştır.
Bize yar olmadı, size de olmasın diyerek cephanenin Anzavur askerlerine gitmesini engellemek için cephaneyi havaya uçurur. Az zaman sonra destek kuvvetler gelir. Fakat cephane çoktan havaya uçmuştur. Dramalı Rıza destek kuvvetinin geleceğinden habersizdir. Dramalı düşmana cephaneyi vermemiş, yapması gerekeni yapmış olmasına rağmen kendisini asla affetmez. Dostu Hamdi Bey'in ölümü de çektiği acının üstüne binmiştir. Gözü dönmüş bir şekilde her şeyden sorumlu tuttuğu damat Ferit'i öldürmek için İstanbul'a gider. Keşif yaptığı esnada tanınır ve yakalanır ve maalesef idam edilir. Dramalı Rıza için şöyle derler: bir bardak suyun ne değeri varsa onun için de hayatının o derece değeri vardır. Vazife uğruna, vatan uğruna cesurca savaşan Dramalı da yirmi dokuz yaşında hayatını kaybetmiştir. Mustafa Kemal Köprülülü Hamdi olayını Nutuk'ta şöyle anlatır. Rumeli sahilinde Gelibolu civarında Akbaş mevkiinde bir cephane deposu vardı. Orada Fransızların muhafazası altında külliyetli silah ve mühimmat bulunuyordu. Hükümet İtilaf devletlerine karşı tam teslimiyet göstermiş olmayı menfaatine uygun gördüğünden zikrettiğim cephanelikteki silah ve mühimmatın bir kısmını İtilaf devletlerine vermeyi vaat etmişti. Onlar da Wrangel ordusuna göndereceklermiş. Rusya'ya nakli için bir Rus vapuru da Gelibolu'ya gelmiş. İstanbul hükümeti de yardım temin etmiş. Halbuki efendiler, Köprülülü Hamdi Bey namında kahraman bir arkadaşımız Kuvayi Milliye'den bir müfreze ile yirmi altı yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi gecesinde Rumeli sahiline geçti. Akbaş cephanelerine el koydu. Depo muhafızları olan Fransızları tutukladı ve haberleşme hattını kesti. Silahları güvenli bir yere aldıktan sonra Fransız askerlerini iade etti. Bu vaka üzerine İngilizler Bandırma'ya iki yüz kişilik bir kuvvet çıkardılar. Biz de bunun üzerine İtilaf devletlerinin bulunduğu alanlardaki silah depolarının ve silahlarının başka bir yere naklini veya kullanılmaz bir hale getirilmesini emrettik. Efendiler, hemen hemen aynı günlerde Anzavur, Balıkesir ve Biga bölgesinde mühim ve tehlikeli vaziyetler yaratmaya muvaffak olmuştu. Balıkesir'de milli cephanemizi arkadan vurmak istiyorlardı. Karşısına gönderilen milli kuvvetlerle Biga'da kanlı bir muharebe oldu. Anzavur galip geldi. Kuvvetlerimiz dağıtıldı. Top ve mitralyörlerimizi de gasp ettiler. Efrat ve subaylarımızı esir ve şehit ettiler. Akbaş kahramanı Hamdi Bey de bu şehitler arasındaydı. Köprülülü Hamdi'nin mücadelesi kurtuluş yolunda azmi güçlendirmiş, cephaneliğin Rusya'ya gidip belki de bir iç savaş çıkmasını engellemişti. Kim bilir, Rusya'da çıkacak bir iç savaş Rusların Anadolu'ya yollayacağı yardımı engelleyecekti. Son söz olarak şunları söylemek isterim. Dramalı Rıza, Köprülülü Hamdi ve nice kahramanlar ya istiklal ya ölüm savaşında, istiklal yolunda hayatlarının baharında yurt için kanını döken kahramanlardı. İstiklal Savaşı'nda Köprülülü Hamdi, Dramalı Rıza ve Gazi Mustafa Kemal gibi kahramanların karşısında olanları ve onları bugün utanmadan ananları unutmayalım. Kalın sağlıcakla.